üç dakikada gitar çalmak isteyen arkadaşlar hızlıca A M akoruyla gireceğiz. İkinci parmak, orta parmak dördüncü telde, hemen altında yüzük parmağım var. İşaret parmağım da ikinci telde olacak şekilde en alt teli boş bıraktınız. Sağ elle yukarıdan aşağı beşinci telden itibaren vurun arkadaşlar. Vurduk. Aynı şekli bozmadan hepsini bir üst tele çıkartıyoruz. Beşinci, dördüncü ve üçüncü tellere bastığımızda da E akoru ortaya çıkacak. Yani mi majör. Mi majör üstteki, A M, La minör alttaki. Üst, alt şeklinde biraz geçiş yapalım ve parçamıza girelim. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. E akorunda en üst telden itibaren vuruyorum. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. A M'de La minörde beşinci telden vurdum. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Nerede vurduğuma çok dikkat edin, aynısını yapın. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Tek vuruşlar bana yetmiyor, ritim atmak istiyorum diyorsanız hemen ritme geçelim. Dört parmağınızı aynı hizaya getirdiniz, aşağı vuruşları. Bununla yaptık. P parmağınızın baş parmağınızın tersiyle de yukarı vuruşlar yapacaksınız. İn, in, çık, çık, in, çık. Ritmimiz bu. Tekrar yapıyoruz. İn, in, çık, çık, in, çık. Benimle aynı hızla yapın. İn, in, çık, çık, in, çık. Şarkıyla bakalım. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Geçişler önemli. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Geçişler önemli. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Ritimle de bu şekilde parçanın geri kalanını çalışabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.